Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Engin Erdem. Bu videomuzda Apple'ın geçtiğimiz günlerde tanıttığı Apple Watch dokuzu beraber inceleyeceğiz. Aynı zamanda bu ürünü koruyacak olan Spigen'in iki tane farklı modeli olan bu üç adet, e, ekran koruyucu, nano ekran koruyucu. Bu da çerçeveyi koruyacak olan bir silikon, biraz sert silikon. Bunları saate uygulayacağız. Gelin hiç uzatmadan videoya geçelim. Apple Watch dokuzun kutusu ile incelemeye devam edelim. Kutunun arkasına baktığımızda içeriye yer verilmiş. Güç adaptörünün ayrı olarak satıldığı da burada yer alıyor. Yan tarafında ise ürünün tasarlandığı yer Kaliforniya, üretildiği yerinde Çin olduğu açıkça belirtilmiş. Yeni kayışa sahip Apple Watch dokuzlarda kutularında karbon nötr logosu yer alıyor. Peki nedir bu karbon nötr diyecek olursanız, Apple Watch dokuz ile başlayan bu projeyle birlikte karbon salımını önlemeye amaçlıyor. iki bin otuz yılı itibariyle karbon nötr kullanımı tüm Apple ürünleri kapsayacakmış aynı zamanda. Apple bunu ürün sevkiyatı, üretimde kullanılan malzeme, enerji gibi düzenlemelerle daha çevreci bir marka olma yolunda ilerliyor. Bakalım bu ilerleyişinde ne kadar başarılı olabilecek. Evet, kutuyu açmaya devam edelim. Soldan ve sağdan bunları kaldırarak kutuyu açıyoruz. Ve ilk olarak saat bizi karşılıyor. kırk beş milimetrelik gece yarısı rengi. Bunu kenara koyalım. Altta da silikon kayış. Bu da gece yarısı rengi. kırk beş milimetrelik medium large olanı. İlk olarak güvenlik şeritlerini yırtalım. Ve Apple Watch karşımızda. Burada Design Apple California yazıyor. Bunu kaldıralım. Bunun içinde yeni örgü desenli kablo var. Biraz daha kaliteli duruyor. Type-C çıkışlı. Bunu da kenara koyalım. Herhangi bir adaptör çıkmıyor. Burada da kullanım kılavuzu. Evet, burada da Apple Watch var. Kağıtımsı bir yapıya sahip olan kılıfta geliyor. Bunu buradan çıkartalım. Ve çıktı. Bunu buraya koyalım.
Apple Watch dokuz bu şekilde. Şimdi silikon kayışı açalım, kordonu. Bunun da uzunlamasına bir kağıt güvenlik bandı var. Bunu da kopartalım. Evet, direkt kayış çıkıyor burada zaten. Kutusunu kenara koyalım. İlk bu tarafı takalım. Daha sonra da bu tarafı. Yanlışlıkla da saati açtık. Olsun. Ve kutu açılışımız bu şekilde. Benim Apple ekosistemindeki ilk akıllı saatim Apple Watch dokuz olacak. Uzun bir süredir Mi Band serisi kullandım. Daha sonra bir buçuk senedir de Amazfit'in G T R üç Pro modelini kullandım kolumdaki. Bundan da memnundum. İşlerimi görüyordu. Spor aktivitelerim olsun, görüşmeler, telefon görüşmelerim olsun. Birçok özelliğini aktif olarak kullanıyordum. Hatta canım sıkıldığında saat üzerindeki mini oyunları bile oynuyordum. Apple telefon kullandığım için Apple ekosisteminin de nasıl olduğunu eşimde Apple Watch altı var. Oradan gördüm bu saat uyumunu. Nasıl kullandığımı da zaten detaylı olarak göstereceğim. Bu yüzden geçiş yaptım. Şimdi gelin Apple Watch dokuzu beraber kurulumunu yapalım. Kuruluma Watch uygulamasını açarak başlayalım. Bildirimlere izin ver diyoruz. Eşleştirmeye başlat. Ee, başlamadı. Bluetooth'u açmamışız. Hemen Bluetooth'u aktif edelim. Burada Apple Watch'u kameraya tutun diyor. Şu an algılamadı. Biraz daha yakınlaştırınca. Evet, Apple Watch'unuz eşlendi yazısını görüyoruz. Apple Watch'u ayarlaya tıklıyoruz. Burası biraz uzun sürüyor. Bekleyelim. Evet, burayı atlattık. Kabul ete basıyoruz. Şimdi de burada bekleyeceğiz bir süre. Apple Watch'a parola ekle diyor. Burayı eklemeden geçelim. Daha sonra ekleyebiliriz. Burada kalın metin ve büyüklük ayarı var. Kendimize göre ayarlayalım. Sürdüre basıyoruz. Tamama basıyoruz. Burada bilgilerimiz var. Bunu geçelim.
Aktiviteyi de ayarlayabiliriz. Ben öylesine bir şey ayarlayayım. Kaloriyi günlük yedi yüz. Egzersiz hedefini de elli beş yapalım. Günlük duruş hedefini de on ikide kalsın. Yol izlemeyi de etkinleştirelim. Bunu da sürdüre basalım. İlaç kullanıyorsanız bunları seçebilirsiniz. Sürdüre bastık. Güvenlik için de sürdüre bastık. beş dakika kadar sürüyor. Bu sürerken de saatinizi tanıyana tıklayarak özelliklerini kontrol edebilirsiniz. Evet, eş zamanlama bitti. Burada tamama basalım. Saat üzerinden de izin vere tıklayalım ve kurulumu tamamladık. Evet, yeni kadranlardan Snopy'yi ekleyerek size göstereyim nasıl göründüğünü. Evet, ekleye bastığımız an saate geldi. Bu şekilde görünüyor. Üstteki tuşa basarak uygulamaların olduğu yere geçelim. İki tür görünüm var: ızgara ve liste görünümü. Eskiden uygulama görüntülerini küçülterek görebiliyordunuz. Şimdi zoom özelliğini kaldırmışlar. Sadece yukarı ve aşağıya geçerek uygulamaları görebiliyoruz. Apple Home ürünlerinizi de buradan, yani akıllı saatinizden rahatça yönetebiliyorsunuz. Işığı açıp kapatma, televizyonu açıp kapatma gibi. Tabi bunları kullanmak için cihazınızın Apple Home desteği olması gerekiyor. Gerçekten işlevsel bir özellik. Watch uygulamamıza girerek Assistive Touch nasıl aktif edilir onu gösterelim size ve nasıl aktif olarak çalıştığını da kısaca size burada göstereceğim. Daha sonra detaylı olarak göstereceğim. Erişilebilirliğe giriyoruz. Assistive Touch'ı buradan aktif ediyoruz. Şimdi bir tane arama gerçekleştireceğiz sizinle. Bu aramada parmaklarımızı kıpırdatarak telefonu açacağız. Hiçbir şekilde ekrana dokunmayacağız. Ve arama geldi. Parmağımızı iki kere dokundurduk ve telefon açıldı. Saat üzerinden telefonla görüşmenizi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Kapatmak için de aynı hareketi yaparak telefonu kapatabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, akıllı saatimizin kurulumunu tamamladık. Şimdi ise sıra akıllı saatimizi koruyacak olan ürünlerde. Elimde Spigen'den aldığım, videonun başında da bahsettiğim iki tane ürün var. İlk olarak bu ürünle akıllı saatimizin ekranını koruyacağız. Hem bu ürünü alanlar için de bilgilendirici bir video olmuş olur. Ondan sonra da gelecek olan ürün Apple Watch'umuzu koruyacak, çerçevesini koruyacak olan bir kılıf, sert silikon kılıf. Gelin hep beraber bunun uygulamasına geçelim.
Nano ekran koruyucumuzu ilk olarak kutusundan çıkartalım. Evet, bunlar çıktı. Sprey çıktı. Bu spreyi de açalım. Paketini böyle yırttık.
Bunu da kenara koyalım. Çöpünü de kenara koyalım. Kağıtta da heh, üç tane ekran koruyucu da bundan çıktı. Biz bunlardan bir tanesini saatimize uygulayacağız. Kenara koyalım bunları da. Cam filmi de bu şekilde nano. Şimdi bu poşeti açalım. Bu temizleme sticker'ı, üstündeki tozları alıyor. Bu da gözlük bezi gibi bir bez. Bu da sert karton. Bununla da içinde kalan suyu dışarı atacağız. Şimdi temizleyerek uygulamaya geçelim. Biraz üfleyelim burada. Bulunduğunuz yerin tozsuz bir yer olduğuna emin olun. Çok toz uçarsa içine toz girme olasılığı yüksek olabilir. Temizlediğiniz an toz içine girebilir saatin ekran koruyucunun. Ona dikkat edelim. Bu stickerla ekrana böyle uygulama yapıyoruz. Yapışan tozları çekmesi için. Şimdi ise sıra spreyde. İlk olarak spreyi elimize sıkıyoruz. Tabi bunu yapmadan önce elimizi ilk olarak yıkayalım sabunlu su ile. Şimdi cam filmini çıkartalım. Biraz yapışkanı zor çıkıyor burada. Evet, cam filmi çıkardık. Şimdi spreyi bunun üzerine bolca sıkıyoruz. Ben üçü sıktım. Tekrar ekranı silelim. Bakalım toz var mı diye. Tozun olmadığına emin olduğumuzda saati ortalayarak uyguluyoruz. Tam ortalanmadığını hissettiğinizde elinizle itebilirsiniz. Baktığınız gitmiyor. Tekrar çıkartın. Ben yapamadım şu an. Tekrar çıkarttım. Tekrar koymaya çalışıyorum ama olmadığı gibi hissediyorum. Tamamen çıkartıp tekrar su sıkıyorum. Yani suya benzer olan sıvıdan. Sıktıktan sonra saati bir daha siliyorum. Ve uygulamayı ortalayarak yapıyorum. Suyu bol sıktığınızda üzerinde hareket ettirme şansınız oluyor. Bezle üstündeki suyu aldık. Tam olarak ortaladığınızda kartla, kartın aslında ben burada yanlış tarafıyla yapmışım. Diğer tarafıyla suyunu çıkarmanız gerekiyor.
Suyu tamamen çıkarma işlemi biraz uzun sürebilir. Siz emin olduğunuz kadar yapın. Daha sonra uygulamayı bitirin. Aslında kolay bir işlem. Sadece toza dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu şeffaf kılıfımızı saatimize uygulayalım. İlk olarak kutusunu açarak başlayalım. Arkası da bu şekilde, model koduna bakmak isteyenler için. Evet, kutuyu açtığımızda direkt şeffaf silikon kılıf bizleri karşılıyor. Arkasında da iki tane bilgilendirmek için kağıt var. Ne taraftan takacağımızı ve ne taraftan çıkaracağımızı bize burada gösteriyor resim. Kılıf bu şekilde. Yani sararma yapmazsa görünüşü gerçekten güzel. Parlak bir şekilde duruyor. Yani saatin rengini de ortaya çıkaran bir kılıf. Saatin kordonlarını çıkartalım. Ondan sonra uygulamaya geçelim. Daha iyi olur bizim için. Bunu hangi taraf? İlk düğmenin olduğu taraftan sokuyoruz. Ve bastırdığımız an oturuyor. Kurulumu gayet basit. Şimdi de kordon takalım. Öyle görelim. Kordonlu görünümü de bu şekilde. Bileğime takayım bir de. Bilekte de bu şekilde görünüyor. Gayet hoş bence. Ürünün özelliklerinden biraz bahsedecek olursak Apple Watch dokuz S dokuz çip ile geliyor. Bir önceki modelde bulunan S sekiz çipe kıyasla yüzde altmış daha fazla transistöre sahip. dört çekirdeği bulunan yeni Neural Engine yapay zeka iki kat daha hızlı çalışıyor. Neural Engine'e yapılan yeni gelişmeyle birlikte Siri artık internete bağlı olmadan da çalışıyor. Bu özellik ile birlikte Siri'yi artık Apple Watch'ta daha işlevsel kullanabileceğiz. Apple Watch sekiz ile Apple Watch dokuz arasındaki farkları gösteren bir tablo hazırladım. Watch sekizde depolama kapasitesi otuz iki gigabayt iken Watch dokuzda altmış dört gigabayta yükseltilmiş. Bir de ekran parlaklığı var. Ekran parlaklığı bin nitken Apple Watch sekizde, Apple Watch dokuzda iki katına yani iki bin nite çıkartılmış. Apple Watch dokuzda kullanılan ikinci nesil ultra geniş bant çipi sayesinde telefonunuzun tam olarak konumunu bulabiliyorsunuz. Telefonunuzu diğer odada unuttuğunuzda veya bir koltuğun arası, yastığın arasınızı unuttuğunuzda, kaybettiğinizde Apple Watch dokuz ile bir tuşa basarak saatinizin sizi yönlendirmesiyle telefonunuzu bulabiliyorsunuz. Tabi bu özelliği kullanabilmeniz için telefonunuzun iPhone on beş serisi olması gerekiyor. Çünkü bu ikinci nesil ultra geniş bantlı çip iPhone on beş serisinde bulunuyor ve aynı zamanda Apple Watch dokuzda bulunuyor. Bunun için telefonunuzu da değiştirmeniz gerekir bu özelliği eğer kullanmak istiyorsanız.
Assistive Touch özelliği merak edilen özellikler arasında. Kurulumu yaparken kısaca telefon açmayı göstermiştim. Baş parmağınızı ve işaret parmağınızı birbirine iki kez dokunarak gelen aramaları yanıtlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda kapatabiliyorsunuz. Müzik çalarken durdurup oynatabiliyorsunuz. Bu özellik WatchOS on ile uyumlu Apple Watch'larda kullanabiliyorsunuz bu özelliği. Apple Watch dokuzda daha sonra ekstra olarak daha işlevsel özellikler aktif edilebilir. Çünkü Apple'ın sitesinde Ekim'de sizinle ibaresi bulunuyor. Bunun tam olarak açılımı ne olur bilmiyorum. Bunu bekleyip göreceğiz. Son olarak bir de bunu eklemek istiyorum. Bir arkadaşım aldı. O da karbon nötr olan kayıştan aldı. İkisini bir arada çekme fırsatım oldu. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Silikonla karbon nötr olan bu bezimsi yapıda olan kayış arasında kaldıysanız bu sizin için belki güzel bir video olur anlamamız açısından. Ben ikisini de beğendim açıkçası. İkisi de güzelce kombinlerinize uyacak şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki karar sizin.
Bu videomuzda Apple Watch dokuzu elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Sizin tercihiniz özellik ve fiyat farkı olarak baktığımızda Watch sekizden mi yoksa Watch dokuzdan yana mı olurdu? Videonun altında bizimle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de like tuşuna basmayı unutmayın. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
I'm fighting inside. I'm fighting inside.